Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Kıymetli Hazirun'u saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz çalışmalarda inşallah kolaylıklar nasip etsin cümlenize, cümlemize. Zor bir süreçten geçiyoruz. Türkiye olarak arka kapıyı kapatmayı rica etsek olur mu başkanım? Açık kalması gerekiyor mu?
Kapatalım. Kapı ses geliyor.
Sesler geliyor yani.
Evet, kapıyı kapatalım.
Hem Antep'ten misafirlerim var, hem Trabzon'dan var. Ayrı ayrı iki grup, ikisinden de müsaade isteyip buraya katıldım. Bu sebepten dolayı bir kısmını birazdan göndereceğim, uğurlayacağız. Aynı zamanda Türkiye'nin farklı yerlerinde de devamlı konferanslar oluyor. Bir ayağımız hep dışarıda, gidip geliyoruz. Yoğun bir tempo var. Ama bu tempo arasında Allah nasip ettiği ölçüde inşallah sizlerle de bir araya gelmek için özel bir çaba içerisinde olacağım. Onu ifade edeyim. İl dışına konferanslara gidişimizin, daha doğrusu insanların farklı farklı STK'lardan, farklı siyasi düşüncelerden çağırmasının bir nedeni var. O da şu: Cenab-ı Hak nasip etti. Bugüne kadar sahada 20 tane ülkeyi yerinde gözlemleme imkanım oldu. Gazze'ye tünellerden girdim. Muhammed Mursi merhum iktidardayken. Şiiler için çok kutsal kabul edilen Necef bölgesine saha çalışması yaptım. Mısır'da, Ürdün'de, Lübnan'da, Suudi Arabistan'da, İran'da ve birçok ülkede bugüne kadar saha çalışması yaptığım için insanların teveccühüyle sağa sola gidiyoruz. Dolayısıyla bugün anlatacak olduğum bazı hadiselerin temelinde de saha bilgileri yer alacak. Bunu ifade edeyim. Bu girizgahı bundan yaptım. Bölgemiz özelinde olmak üzere dünya küresel bir dönüşümden geçiyor. İnsanlık tarihine baktığımız zaman 7000 yıllık bir tarih var. Bu 7000 yıllık tarihin son 500 yılı Batı'nın egemen olduğu tarih. Geri kalan 6500 yılda Batı egemen değildi. Fakat geçmişe dönük bu 500 yıllık süreç o kadar kesintisiz ve güçlü bir şekilde geldi ki biz zannediyoruz ki bütün dünyayı tarih boyunca hep Batı yönetti. Hayır. Cenab-ı Hak varlığı da adaleti de zaman zaman medeniyetler arasında döndürür. Ayet-i kerimelerde buna işaret eden ayetler görmek de mümkündür. Dolayısıyla gelinen nokta itibariyle biz 1648 yılında imzalanan Westfalya Antlaşması var. Ulus devletin doğuşu ve o gün bugün ulus devlet sistemiyle yaşıyoruz dünya siyaset sahnesinde. Yani aslında İslam Birliği tasavvuru vesaire belki ilerleyen zamanlarda daha derinlemesine hasbihal ederiz ama temelinde aslında 500 yıllık ulusu kutsayan, milliyeti kutsayan ve o kutsallık üzerine devlet inşa eden sisteme bir itirazdır. İslam Birliği söylemi vesaire. Dolayısıyla böyle bir sistem içerisindeyiz. Batı egemen. Gelinen noktada Aksa tufanı sadece ulusal ilişkilerde değil, hem bölgesel hem de küresel ilişkilerde bir dönüşümü tetikledi.
Aslında 8-9 şiddetinde bir depreme benzetebiliriz. Yüzyıllardır uyuyan bir fay hattını kırdı. Bunun yine ayrıntıları belki çok fazla ama benim en azından şu an için görebildiğim kadarıyla Gazze'de var olan savaş, Ukrayna-Rusya savaşının devamı. Ukrayna-Rusya arasındaki savaş, pandemi sürecinin bir devamı. Bunlar hepsi birbirinin mütemmimi. Dünyada küresel güç el değiştiriyor ve görebildiğim kadarıyla yine batıdan doğuya doğru kayıyor. Bütün kavga şu: yeni dünya merkezi Çin merkezli mi kurulacak, Hindistan merkezli mi kurulacak? Hindistan'a yatırım yapan Batı, Çin'e yatırım yapanlar da Doğu ülkeleri. Yine gidişata baktığımızda muhtemelen kader veçesiyle, muvacehesiyle meseleye baktığımızda ülkemiz de Çin merkezli kurulacak olan dünyada yer alacak gibi görünüyor. Gelişmeler bunu gösteriyor. Dolayısıyla biz bundan sonraki 2028 ve 2033 hedefini ortaya koyup bu hedef doğrultusunda çalışırken ülkenin gideceği istikameti de iyi kestirmemiz gerekiyor. Suriye'de yaşanan olaylar da bunlardan bağımsız değil. Evet, özellikle camia olarak kafamızda bir sürü soru işareti var. Bu soru işaretini haklı kılan geçmişte yaşanan hadiseler var. Ama tüm bunlara rağmen acele etmeden teenniyle hareket edip itidalli bir şekilde süreci takip etmek gerekiyor. Neden itidalli takip etmek gerekiyor? Kısaca buna değineceğim. Şimdi Suriye'deki aktörleri tanımak adına öncelikle şunu ifade edeyim. HTŞ denilen bir örgüt var, sıkça duyuyoruz. Heyeti Tahriri Şam. Bu örgüt IŞİD'den ayrılıp Suriye El-Nusrası şeklinde ortaya çıkan bir örgüt ama sonrasında küresel cihat, tırnak içinde onlar öyle ifade ettiği için söylüyorum, küresel cihat hareketinden kopup biraz daha Suriyelileşen bir örgüt. Ve bu örgüt yaklaşık 10 yıldır İdlib'i yönetiyor. İdlib'in dünyaya açılan tek yolu, tek kapısı Türkiye. Dolayısıyla HTŞ'nin geçtiğimiz 10 yıl içerisinde Türkiye ile ciddi bir etkileşimi söz konusu. HTŞ üzerinde Türkiye'nin ne kadar kontrolü vardır emin değilim. Yani özellikle Suriye olayının taşıdığı muhtemel krizlere değinirken burasına özellikle değineceğim. Ama ortada vaka şimdilik bu. Türk lirasının geçtiği, Türkiye'nin devlet olarak varlığını hissettirdiği İdlib'de fiili olarak devleti yöneten bir gruptan bahsediyoruz. Diğer grup Suriye Milli Ordusu. Esasında HTŞ Şam'a yürürken Suriye Milli Ordusu unsurlarından da çok fazla unsur vardı. Fakat ön plana çıkmadılar. Bunun birkaç sebebi var ama en önemli sebebi şu. Muhtemelen HTŞ terör örgütü listesinde yer aldığından dolayı olası bir Şam harekatından doğacak sorumluluktan Türkiye kaçmak istedi. Yani Suriye Milli Ordusu'yla Şam'a yürünseydi, Suriye Milli Ordusu'nu da Türkiye desteklediği için bütün dünyayı karşısına almış olacaktı. Yani bir manevrayla HTŞ üzerinden süreci yürüttü kanaatindeyim.
Gelinen nokta itibariyle gerek HTŞ gerek SMO, yani Suriye Milli Ordusu, Suriye'de önemli mevziler kazanmış durumda. Şimdi burada bana sorarsanız dikkat etmemiz gereken iki şey var camia olarak. Çünkü sosyal medyayı çok sık kullanmasam da sosyal medyadaki rüzgarı da takip ettiğimi düşünüyorum. Oradaki rüzgarda birkaç mahsurlu husus var. Müsaadenizle onlara değineceğim. Belki en azından bireysel şahsi hesaplarımızda bundan sonraki paylaşımlarda dikkate alırsınız. Tabii yine takdir sizlerin. Şimdi bunlardan bir tanesi şu. Sahadaki olayları biraz kaçırıyoruz camia olarak. Şimdi yüz binlerce insan ciddi anlamda bir heyecan yaşıyor. Ben bu süreçte Sayın Vekilimiz Mustafa Bey'le de sık temastaydım. Ona da ifade etmeye çalıştım. Sahadaki yüz binlerce, milyonlarca insanının heyecanına ortak olma fırsatını kaçırıyoruz. Suriye'deki muhaliflerin, yani ortalama halkın heyecanına ortak olmak demek, bu son gelişmelerin ortaya çıkardığı krizleri görmediğimiz anlamına gelmez. Dolayısıyla ortada bir heyecan var. Bu heyecan ne üzerine bina edildi? Bu heyecan sadece son 10 yılda yaşananlar üzerine değil. 1970'ten bugüne kadar, 67'den 61 yıllık bir Baas rejiminin yıkılmasının üzerine ortaya çıkan bir heyecan var. Burada yaşları biz yetişemedik ama müsait amcalarım var, ağabeylerim var. 1982 Hama katliamını hepiniz hatırlıyorsunuz. Bazı rivayetlere göre 30, bazı rivayetlere göre 40 bin insan hayatını kaybetti. Hafız Esed tarafından öldürüldü. Dolayısıyla Suriye deyince aklımıza böyle bir rejim geliyor. Bu rejime karşı son 10 yılda yaşananlar da zaten medyada durmadan servis ediliyor. Bunların bir kısmının propaganda olduğunu düşünüyorum, düşünebiliriz. Ama ortada yaşanmış hikayeler var. Bu 10 yılda da yoğunlaşan 61 yıllık Baas rejiminin yıkılışı söz konusu. Benim bölgeden tanıdığım çok insan var. Şamlı, Halepli. Sizin bizim gibi insanlar. Ve o insanlarla görüştüğümde muazzam heyecan içerisindeler. Şimdi o insanların heyecanını paylaşmadan bu İsrail'in oyunudur, bu Amerika'nın oyunudur dediğimiz zaman insanları yok sayıyoruz. İnsanların duygularını, hissiyatlarını yok sayıyoruz. Evvela bunu belirtmek isterim. İkinci husus şu, de facto olarak, yani modern ulus devlet doktrinine, sistemine göre söylediğim çok mantıklı değil ama Türkiye'nin İsrail'le komşu olduğu gerçeği var. Şimdi Esed rejiminin gitmemesi noktasında kanaat belirten herkes görüyorum fotoğraf paylaşıyor Şam'dan, Halep'ten. Ya biz geçtiğimiz 10 yıl boyunca Halep'e, Şam'a gidemiyorduk. Bizim coğrafyamız olarak kabul etmemize rağmen. Şimdi gelinen noktada insanlar Şam'dan, Halep'ten fotoğraf paylaşıyorlar. Bizim camiamızdan da giden ağabeylerimiz, arkadaşlarımız oldu. Dolayısıyla bir hat açıldı. Bu hat kısa vadede İsrail'e karşı muazzam getiri getirir demiyorum. Ama bir hat açıldı. Şu an komşu halindeyiz. Bu da yine bir fırsat olarak karşımızda duruyor.
Yani şöyle düşünün, Türkiye'de bir iktidar değişikliği oldu ve Milli Görüş iktidara geldi. Doğrudan Şam'dayız. Kurulacak ilişkiler üzerinden. O yüzden önümüzdeki süreçte Milli Görüş camiası olarak bizlerin yapması gereken hadise bence şu. Yeni oluşacak Suriye yönetimiyle ve oradaki İslami hareketlerle ciddi bir irtibat geliştirmek. İşbirliği geliştirmek. Biz yokuz. İran'da, affedersiniz Irak'ta, Suriye gibi ülkelerde yokuz. Böyle bir fırsat doğdu bizim camiamız içinde. Diğer taraftan birkaç risk var. Temel risk var. Onlardan biri şu. Eğer SMO üzerinden, yani Aynel Arap dediğimiz bölge Kobani elde edilemezse de facto olarak bir PKK devletinin kurulması söz konusu. Eğer orada bir PKK devleti kurulursa bunun sonucunda direkt fayda olarak İsrail'e yazar. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde Türkiye'nin orayı kontrol altına alması lazım. Son bir hafta 10 günde Aynel Arap bölgesine, yani Kobani dedikleri bölgeye çok ciddi bir tahkimat söz konusu. Ben bugün yarın bekliyorum. Yani taktik muhtemelen şu olacak: Haseke ve Kamışlı. Yani iyice kuzeydoğuya sıkıştırmak olacak hareketi. Dolayısıyla en büyük risklerden biri bu. Yani sahadaki kazanımı idareciler, yöneticiler Amerika'daki muhataplarıyla pazarlık eder de masada kaybederlerse bu Türkiye'nin zararına yazar. Bu noktada Türkiye'yi yönetenlerin maksimum dikkatle süreci yönetmeleri gerekiyor. İkinci husus şu, şimdi HTŞ dediğimiz örgütle Türkiye'nin bağının olduğu bir gerçek. Ben medya sektöründe, özellikle ulusal basında birçok üst pozisyondaki arkadaşım var. Yani onlarla görüşmemde hep şu ifade ediliyordu. Hatta ifade etmelerine gerek yok. Yani HTŞ hakkında Türkiye'nin son 5-10 yılda kötü haber geçtiğini gördünüz mü? Terör örgütü olarak kabul etmesine rağmen. Bilinçli olarak geçmediler. Ki toplumda bir antipati oluşmasın diye. Evet, bir etkileşim söz konusu fakat nihayetinde bu bizim ordumuz değil. İdlib'den çıkan bir grup muhalifin Şam'a indiren ve Esed rejimini deviren ordu. Yarın öbür gün HTŞ üzerindeki Türkiye kontrolü azalırsa ve batılı aktörlerin HTŞ üzerindeki kontrolü artarsa, ABD'si, Fransa'sı, İngiltere'si, bu da yine Türkiye'nin yiyeceği bir gol anlamına gelir. Yine İsrail'in hanesine bir kazanç olarak yazar. Dolayısıyla bizim camia olarak durmamız gereken çizgi bana sorarsanız şu. Oradaki insanların hassasiyetini, hissiyatını, mutluluğunu, heyecanını, acılarını paylaşmak. Bundan geri durmamak. Ortada bir zulüm varsa bu zulümü ifade etmek ama yeni durum üzerinden çıkan bölgesel riskleri de göz ardı etmemek, onları da dillendirmek. Bizim farkımız zaten bu. Şimdi Türkiye'ye bakıyorum, bir grup Allah Allah nidalarıyla Şam'ı şöyle fethettik, böyle fethettik. Ya hiç mi kriz, hiç mi riski yok?
Güzel fethettin de hiç mi risk barındırmıyor? Bir gruba bakıyorum tamamen İsrail oyunu, tamamen Amerika oyunu. Ya sahanın gerçekliği var. 200 bin insanın kayıp olduğu bilgisini Şamlı bir arkadaşımdan dün aldım. Defterlerde veresiye defteri gibi yakınlarının isimlerini arıyor binlerce insan. Diğer taraftan Esed düştüğünde İsrail mevzi kazanacak. Şimdi biz şunu özellikle bazı hususlarda ifade edemedik. Erbakan hocamın bir sözü sıkça tedavüle sokuldu. İşte Türkiye, milli görüş Türkiye'de muhalefettedir, İran'da iktidardadır sözü. Erbakan hocam ferasetinin %1'ini verse bütün siyasilere fazla gelir. Böyle bir insandı. Fakat yaşadığı dönem üzerine bunu söylememiz mümkün. Şimdi geçen yine bir hocamızla, yönetici bir hocamızla bir mevzu, bu cümleyi bana hatırlattı. Ben de kendisine şöyle ifade ettim. Erbakan hocam, daha doğrusu milli görüş iktidarında insanlara zulmedilmez. Milli görüş dünyaya, ülkemize dünyaya adalet getirmek üzerine kurulu bir sistem. Peygamberi bir dava. Milli görüş Esed'i desteklemez. Zulmeden hiçbir iktidarı desteklemez. Bütün iktidarların yapmış olduğu zulümleri izah eder. O zalim devleti destekleyen başka devletler varsa onları da desteklemez. O halde ben şunu diyorum. Türkiye'de milli görüş iktidarda olsaydı Suriye böyle olmazdı ama İran'da da milli görüş iktidarda olsaydı dünya ve Suriye böyle olmazdı bölge anlamında. Mesele biraz bundan ibaret. Yani aktörleri doğru yerine koyduğumuz zaman meseleler biraz daha anlaşılır hale gelecek. Bölgede gelişmelerin bir diğer handikapı da şu. Özellikle eski genel başkanlarımızdan Mustafa Kamalak Bey, hatırlarsınız son dönemde o da sosyal medyada çok sık paylaşılıyor. İşte niye ziyaret ettiniz? Siz zaten Esed'i değil, biz insanlara şunu anlatamıyoruz. Belki burayı iyi anlatmamız lazım. Suriye ziyareti gerçekleştirildiğinde rejim tarafından kitlesel öldürmeler, tecavüzler, katliamlar yoktu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zalime de yardım edin, mazluma da yardım edin buyuruyor. Sahabe efendilerimiz diyor ki ey Allah'ın Resulü, mazluma yardım etmeyi anladık da zalime nasıl yardım edeceğiz? Ne diyor? Zulmüne engel olarak. Bir yerde bir zalim görürsek gideriz o zalime zulmetme, adaletle, merhametle tebaana davran deriz. Bu Müslüman olmanın gerekliliğidir. Biz bunu dedikten sonra vatandaş zulmedecek. Biz mesuliyeti savmışız demektir. Belki sorunu şurada yaşadık. O zulmedilen 10 yıl boyunca hiç amalarımız fakatlarımız olmadı. Olduysa da yüksek sesle dile getiremedik. Yani oralarda bir takım şeylere ama fakat diyebilseydik, işte bugün camia olarak özellikle bir kısmı etki ajanı farkındayım. İrancı olarak yaftalıyor vesaire. Olmadığımızı, camia olarak olunmadığını bilmesine rağmen ama onların eline kozu daha az verirdik.
Gelinen noktada Esed rejiminin düşmesinin sahaya dönük en büyük handikaplarından biri de şudur. İran, Hizbullah lojistik hattının kopmasıdır. Bugün Hamas dışında ya da Hamas'tan sonra en fazla mücadele eden ve bedel ödeyen yapı sanırım Hizbullah'tır. Yani gören gözlerin, işiten kulakların bu noktada kabulü söz konusudur. Biz derslerde öğrencilerimize savaşların nasıl çıktığını, tarafların nasıl kazandığını anlatırken şöyle bir ifadede bulunuyoruz. Savaşları kazandıran şey mühimmat stokları değildir. Yani 300 bin tane füzeniz var. Bir savaşa girdiniz, muazzam bir füze stoğu. Bu savaş kazandırmaz. Savaşı ne kazandırır? Mühimmat stoğunun sürdürülebilirliği. Yani siz 50 bin, 60 bin, 70 bin harcarken harcadığınızın yerine koyabiliyor musunuz? Bu dakikadan sonra Hizbullah elinde 150 bin civarında olduğunu tahmin ettiğimiz füzesini kullanacak kapasiteyle baş başa kaldı. Arkasını dolduracak ikmal yollarını kaybetmiş oldu. Esed rejiminin düşmesiyle birlikte. Farklı farklı ikmal yolları bulmak mecburiyetinde. En büyük handikaplardan biri de bu. Fakat bu handikapa rağmen şunu da ifade edeyim. Gazze Aksa tufanı öyle bir olay oldu ki Yahya Sinvar'ın ifadesiyle herkesin gerçek yüzünü ortaya çıkardı. Bütün ülkelerin, ben burada istisna kabul etmiyorum. İşte direniş ekseni adı altında ifade edilen gruplar var. Onları da dahil ediyorum. Hatırlarsanız İslam İşbirliği Teşkilatı'nın ikinci toplantısı olması lazımdı. Sonuç bildirgesinde 27 numaralı bir karar vardı. Bu 27 numaralı karar şunu diyordu. Filistin'le yapılacak olan temaslarda Filistin Kurtuluş Örgütü, Mahmut Abbas'ın başında olduğu El Fetih tek meşru temsilcidir kabul edilmişti. 57 tane Müslüman devlet bunu onaylamıştı. Dolayısıyla Hamas'ı herkes yüzüstü bıraktı. Herkes yüzüstü bıraktı. Benim yüksek lisans tezim Hizbullah'la alakalı. Hizbullah'ın 2010 yılından bahsediyorum. O dönem çok üst düzey yetkililerinden, şu en son öldürülen birçok insan gördünüz, birçoğuyla, bir kısmıyla en azından görüşme imkanım oldu. Sahada Sur şehri ile İsrail sınırı arasında ciddi saha çalışmaları yaptım. Bölgeyi, araziyi iyi biliyorum. Hizbullah'ın kapasitesini yıllar içerisinde takip ediyorum. Hizbullah topyekün bu savaşa girseydi Gazze böyle olmazdı başından beri. Hasan Nasrallah kendisine bu ithamı bulunanlara şöyle diyordu. Hayır, biz 8 Ekim'den beri savaştayız. Evet, 8 Ekim'den itibaren Hizbullah'la İsrail arasında bir dalaşma vardı. Fakat 2006 yılındaki savaştan gelen angajman kuralları gereğiydi.
Yani ben Hayfa'yı vurmayayım, sen Beyrut'u vurma. Ben kuzeyi vurayım, sen güneyi vur. Bir angajman kuralı diyoruz buna. Ha buna rağmen cihazların patlatıldığı Eylül 2024'e kadar Hizbullah 595 tane savaşçısını kaybetti. Dolayısıyla kalkıp biri Hizbullah'a laf edecekse sen ne yaptın sorusuna da cevap verecek şekilde laf etmeli. Ama bütün bunlara rağmen de diyorum ki Hizbullah topyekün savaşa girmedi. Girmemesinin çok farklı sebepleri var. Yani neden girmediğini izah edecek. Lübnan iflas etmiş bir ülke. Barış zamanında bile yönetilemiyor. Her gün elektrikler kesiliyor. Su yok, çöpler toplanmıyor, devlet kalmamış. Barış zamanında bile bu halde olan bir devlet savaşa girdiğinde ne hale gelecekti? Ki kaldı ki savaşa girmesi halinde topyekün Lübnan'da bir iç savaş söz konusuydu. Bütün bu çekincelerden hareketle topyekün savaşa girmedi. Ama gelinen noktada girilmedi. Yani 57 tane Müslüman ülke Hamas'ı Gazze'de yüzüstü bıraktı. Bugün belki de Hizbullah zamanında topyekün savaşa girmeyerek yapmış olduğu stratejik hatanın bedelini kendisine lojistik hattı sağlayan Suriye rejiminin değişmesiyle ödedi. Diğer taraftan Suriye İç Savaşı'nda Esed rejimi mevzi kaybettiğinde Hizbullah milisleri özellikle IŞİD'le savaş adı altında Suriye'ye girmişti. Fakat Suriye'nin son 14 ayına baktığımızda İsrail'le Hizbullah birbiriyle savaşırken Esed bir taş bile atmadı. Atmadı. Yani İsrail gelip kafasına göre Halep'i, Humus'u, Şam'ı bombalıyordu. Biz Suriye'den bir tane İsrail'e füze gönderildi haberini duymadık. Dolayısıyla mesele çok, ben 3-5 gün geçtiğinde bazı arkadaşlar hocam nasıl görüyorsun? Hala daha net konuşmamak istiyorum. Çünkü illa bir şeyler demek için bir şeyler demek zorunda değiliz bir mevzu hakkında. Yani sırf demiş olmak için diyoruz. Biraz daha süreci izlemek lazım. Yakından takip etmek lazım. Birden fazla aktör var, birden fazla kriz var, birden fazla fırsat var. Bu fırsatları da yok saymamak lazım, krizleri de görmek lazım. Ama gelinen noktada ilahi tecelliyat bağlamında meseleye baktığımda da hadiseyi şöyle yorumluyorum. Bölgede birbiriyle rekabet halinde olan 3 tane siyasallık var. Bunu siyasallık şeklinde izah ediyorum. 1. Sünni siyasallığı, 2. Şii siyasallığı, 3. Yahudi siyasallığı. Bu siyasallıkların, siyasallık niye diyorum? Bu üç yaklaşımın da bir bölgesel düzen tasavvuru var. Düzen tasavvuru.
Türkiye'deki tek İslami hareket milli görüştür. Kıymetli Hazirun. Tek İslami hareket milli görüştür. Ben diğerlerinin hiçbirini İslami hareket olarak kabul etmiyorum. Yani tartışmak isteyen buyursun gelsin dışarıdan da. Niye kabul etmiyorum? Şundan. Bir hareketin İslami hareket olabilmesi için düzen tasavvuru olması lazım. Aksi takdirde anarşik ve kaotik olursunuz. Vakti zamanında IŞİD çıktı, El-Kaide çıktı. Ne yapıyorlar? Yıkacağız. Yerine ne koyacaksın? Bilmiyoruz. Oldu mu? Oldu mu? İslam düzen dinidir. Erbakan hocamı diğer bütün mütefekkirlerden, bütün siyasetçilerden ayıran şey küresel emperyalist sömürü düzenine alternatif bir düzen tasavvurudur. Bir düzen ortaya koyar. O yüzden düzen kelimesi çok kıymetlidir, sistem kelimesi. Şia siyasallığının, Sünni siyasallığının, Yahudi siyasallığının birbirinden farklı düzen tasavvurları var bölgeye dair. Bu bir sır değil. Beraber hatırlayalım çok kısaca. Yahudi siyasallığı, buna biz eskatoloji diyoruz. Yani son gün tasavvuru, kıyamet günü senaryosu. Her biri kıyamet günü senaryosuna göre bir düzen tasavvur ediyor bölgede. Bir, Yahudiler nasıl tasavvur ediyor? Arz-ı Mevud, Armagedon. Ülkemizde de 22 tane şehri kapsayacak şekilde bölgede 6 tane, 7 tane ülkeyi işgal edecekler. Değil mi? Bu bir düzen tasavvuru. Adam bunu açık açık söylüyor. Şii siyasallığı ne diyor? Kayıp imam. 12 tane imam var. Kayıp imam, 12. imam zuhur edecek, ortaya çıkacak ve biz kayıp olan imamın riyasetinde Kudüs'ü özgürleştireceğiz diyor. Sünni siyasallık ne diyor? Melheme-i Kübra. Yani onların aslında Armagedon dediğine biz Melheme-i Kübra diyoruz. Mesih Aleyhisselam gelecek, peygamber olarak değil, Mehdi Aleyhisselam'ın riyasetinde bütün dünyayı özgürleştirecek, İslamlaştıracak. Bunun merkezi de Orta Doğu olacak. Şimdi gelinen noktada aklımı kurcalayan hep şuydu. Yani bu Sünni siyasallıkla Yahudi siyasallık bir gün bir yerde kapışacak ama nasıl olacak? Sanki gelinen noktada ilahi tecelliyat bağlamında meseleye baktığımda Şii siyasallık bölgeden tasfiye oluyor. Dolayısıyla alan Sünni siyasallıkla Yahudi siyasallığa kalıyor. Meseleyi siyasi partiler mevcut konjonktürler üzerinden değerlendirmeyelim. Yanılırız. İşte bugünkü iktidarın işte şu konudaki hissiyatı böyle değildir, şöyle değildir. Bunlar gelip geçici. Bugünkü iktidarlar bugün varlar, yarın yoklar. Yani 1960 Türkiye'sinde bambaşka bir siyasal irade vardı.
Mesele böyle vuku bulacak gibi. Yani 2030'larda belki 35'lerde kaçınılmaz olarak Türkiye ile İsrail karşı karşıya geleceğiz. Bize düşen o zamana kadar güç biriktirmek, hazırlık yapmak. Bunun yolu nereden geçiyor? Bunun yolu özellikle insan kaynağından geçiyor, insan yetiştirmekten geçiyor. Yani memleketimizin terakki etmesine, yükselmesine katkı sağlayacak olan özellikle gençlere yatırım yapmaktan geçiyor. İnsan kaynağı yetiştireceğiz. Daha da güçlü bir ülke olacağız. Daha bir güçlü ülkenin başında milli görüş iktidarı olursa bütün bölgeye çok daha kolay dizayn vermiş olacak. Mesele biraz bundan ibaret. Dolayısıyla bölgede 3 tane farklı siyasallık var. Sanki bir siyasallığın tasfiyesi anlamına geliyor. Diğer taraftan İran-Türkiye ilişkileri özelinde de İran'la ilişkilerin olumlu anlamda bundan sonraki süreçte gelişeceğini düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Yani toplumda bazıları böyle İran düşmanlığını falan kaşıyor. Ciddi anlamda işte küfürle itham edenler var. Şunun farkında değiller, onu da söyleyeyim. Türkiye'de bir İslami akım olarak Vahhabilik yükselişte. Vahhabiliğin şu an yükselişiyle ana akım İslami hareketlerin birleştiğini görüyoruz. Şu an farkında değiller ama yarın bunlar da ayrışacaklar. Dolayısıyla bizim topyekün hepsine dair bir ajanda geliştirmemiz lazım. Bu anlamda ülkemizin güçlenmesi noktasında faaliyet yürütmemiz lazım. En büyük cihadı çocuk yetiştirmek, nesil yetiştirmek olarak görmek lazım. Çünkü yetiştirecek olduğumuz bir genç bir dünyayı değiştirebilir. Bu gözle bakmamız lazım. Evvela evimiz, çocuklarımızı ihmal etmeyelim, torunlarımızı ihmal etmeyelim. Ne varsa onlarda var. Orada yetişecek olan bir nesil inşallah dünyaya yeni bir nizam verecek. Evet, meselenin birçok boyutu var. İran'la Türkiye ilişkilerinin de gelişeceği kanaatindeyim. Bunun da sebebi şu, bölgesel rekabet alanları azaldığı için iki devlet birbiriyle işbirliğine daha muhtaç hale gelecek. Öyle görünüyor. Dolayısıyla burada bir İran'la vesaire kopuş görmüyorum. Aksine işbirliğinin artması noktasında bir vasatta oluşuyor. Aslında son birkaç yıldır olan hadiseleri D8 perspektifiyle değerlendirdiğinizde ortam İsrail karşıtlığında Müslüman ülkelerin birleşmesi noktasında da uygun bir zemin sunuyor bize. İnşallah zaman içerisinde Müslümanların birleşeceği bir profili sağlamayı bizlere nasip eder. Bizim vazifemiz şu, şu an biz iktidarda değiliz. Ama bu ülke bir şekilde yönetiliyor. Bizi yönetenlerin yapmış oldukları doğrulara doğru diyeceğiz. Ama göremediklerini düşündüğümüz, yanlış yaptıklarını düşündüğümüz hadiselerin de altını çok dolu bir şekilde, net bir şekilde, gerekirse onları sallayarak, bak bunlar yanlış şeyler, burada da büyük riskler var, bunu görmezseniz ülkemizi uçuruma sürüklersiniz demek suretiyle onlara da yardımcı olacağız. Vazifemiz bundan sonraki süreçte bundan ibaret olacak.
Yapmış olduğumuz divanın hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan nasip ediyorum. Evvela Rize'mize, ardından ülkemize çalışmalarınızda muvaffakiyetler diliyorum. Esselamu Aleyküm.